Merhaba Paraksilen Kimya izleyicisi, organik kimyanın ikinci videosu, daha doğrusu alkanların ikinci videosuna hoş geldin. Alkanların IUPAC adlandırması. Şimdi IUPAC nedir? Hep soruluyor, merakınızı gidereyim arkadaşlar. IUPAC bu. Bu adamlar. Yani şöyle şurada yazıyor zaten. International Union of Pure and Applied Chemistry, yani Uluslararası Temel ve Uygulamalı Kimya Birliği. Bizde her şeye bunlar karar veriyor arkadaşlar. Yani bunlar demeden hiçbir şey oluşmuyor. Sen bir element bulduğunda bunlara söylüyorsun. Bunlar kabul etmeden o elementler periyodik cetvele yerleşmiyor. Senin bulduğun buluşlar, ürettiğin şeylerin IUPAC tarafından kabul edilmesi lazım. Dolayısıyla standartları belirleyen kurum bu olduğu için her türlü adlandırmayı, her türlü kimyasal standardı bu kuruma sorarak yapıyoruz. Bu kurum ne derse o oluyor. Bu kurumun kendi kitapları, kendi yasaları, kendi yayınları var. Onlar bizim için son artık. Yani kanun bu. Yani iki kimyacı tartışırken bu öyle miydi, böyle miydi, şöyle miydi? İşte IUPAC Gold Book'tan, IUPAC işte kitaplarından örneği verdiğin zaman tamam artık bu bitiyor. Evet tamam, kesin kanıt oluyor. IUPAC bu nedenle IUPAC adlandırması. Ne yapacağız? Şöyle bir bileşiğin var. Bu bir organik bileşik. Bunu isimlendirmeden önce yapman gereken en uzun karbon zincirini seçmek. En uzun karbon zinciri nedir? Zincir bir uçtan başlayıp bir uçta biter. Bir uçtan başlayıp bir uçtan biteceğin bu zincirler arasında en uzunu neyse onu seçeceksin. Bak istediğin gibi de gidebilirsin. Buradan başlayıp burada bitebilirsin. Hiç sıkıntı değil. Buradan başlayıp burada bitebilirsin. Hiç sıkıntı değil. Buradan başlayıp burada bitebilirsin. Sıkıntı değil. Ne yapamazsın? Buraya geldin, bir daha geri dönemezsin. Olmaz, o zincir değil. Buradan geldin buraya, boşluktan atlayamazsın. Anlaştık değil mi? Karbonlardan oluşan en uzun zinciri bulacaksın. Bu zincire ana zincir, bu zincir dışında kalan her şeye yandal diyoruz. Anlaştık değil mi? Hidrojen yandal olmaz. Bak isimlendirmede hidrojeni şimdilik umursamayacağız. Alkanlarda hidrojenin bir önemi yok. Hidrojen sayısı eksikse yanlış yazmıştır veya sen yanlış saymışsındır. Bak burada en uzun zincirimiz şu. Siyahlarla göstermişiz. Bu bizim ana zincirimiz. Bu ana zincir. Bu ana zincir. Bunun dışında kalan her grup, bunun dışında kalan her grup yandal. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu bir ana zincirim ve total 4 tane de yandalım var. 1, 2, 3, 4 tane yandalım var. Yandalların 3'ü birer karbonlu, birisi 2 karbonlu. Mantığımız bu. Ana zincir ve yandal mantığı. Hocam, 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 hocam bana bakar mısınız? Söyle yavrum. Hocam ben ana zinciri şöyle aldım.
O da uzun, o da sizin seçtiğiniz gibi 6 olur. Bununla bunun farkı yok zaten. Ama biz siyahla gösterdiğimiz için şimdilik bunu alalım. Bunu da alabilirsin. Aynı isim çıkar. Farklı isim çıkacağı zamanki kuralları göreceğiz. Şimdilik karşınıza çıkacak bütün isimlendirmelerde en uzun zincir tek olur. Birden fazlaysa da aynı isim çıkıyordur. Ana zincir yandal seçmeyi anladık mı? Anladık. 2. Ana zincirdeki karbonları bak. Karbonları, diğer atomlar beni ilgilendirmiyor. Karbonları numaralandıracağız ama hocam zincirin iki ucu var. Hangi ucundan başlayacağız? Yandala yakın ucundan. Yandala yakınlıkta karar veremiyorsan, yandallar iki taraftaki uca da aynı uzaklıktaysa yandalın çok olduğu yere yakın uçtan. Yandalın çokluğu da aynıysa yandalın ismine bakıyorsun. Yandalın ismi alfabede önce gelen yere. Önce yakınlık, sonra çokluk, sonra alfabetik sıra. Hadi bakalım. En uzun zincirimiz siyahla seçili olan. Yani şöyle şurası. Bak bir maviyle numaralandırayım deyip kırmızıyla numaralandırdım. Kırmızı kalem varmış. Bir de maviyle soldan numaralandırayım. Yani şuradan. Bak şimdi minik kuşum, sevgili çocuğum. Maviyle numaralandırdığım numaralandırmada aradan bir tane karbon atlamışsın hocam demiyorsun hiç. Şu 3, şu 4, şu 5, şu 6. Maviyle yaptığım numaralandırmada ilk yan dal kaç numaralı karbona bağlandı? 3'e değil mi? Peki kırmızıyla yaptığım numaralandırmada ilk yan dal kaçıncı karbona bağlandı? 2'ye. O zaman kırmızı numaralandırma doğru. Yani sağdan başlayacağım. Kural neydi? Yan dalın yakın olduğu uçtan başlayacaksın. Okey? Devam. İkinci bileşiğimiz yine kolaylık olsun diye soru ana zinciri seçmiş bize. Kırmızıyla sağdan numaralandırıyorum. 5, 6, 7. Mavi ile soldan numaralandırıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Mavi ile ilk yandan 3. karbona bağlı. Bak bu. Kırmızıyla da ilk yandal 3. karbona bağlı. Yakınlık aynı. Bak 3. karbon. Soldan da başlasam ilk yandal 3'te, sağdan da başlasam. Yakınlıkta karar veremedim. Şimdi çokluğa. Kırmızıyla yaptığım numaralandırmada 3. karbonda 2 tane yandal bağlı. Mavi ile yaptığım numaralandırmada 3. karbonda bir tane yandal bağlı. Sağ tarafta daha çok yandal var. O zaman sağ taraftan, yani kırmızıyla yaptığım numaralandırmadan başlıyorum. Dikkat et. Yan daldaki karbon sayısının çokluğu değil. Yan dal sayısının, yani karbonda kaç tane çıkıntı var ona bakıyoruz. Ama önce ona değil ha. Önce yakınlığa. Yakınlıkta karar veremezsem çokluğa bakıyorum. Peki o da tamam. O da tamam. Önce yakınlık sonra çokluk. Peki yakınlıkta da çoklukta da karar veremedik. Şimdi hemen bakıyorum. Yine Ana zincir burası. Soldan başlasak bakın ilk yandal 3. karbona bağlı. Sağdan başlasak ilk yandal yine 3. karbona bağlı. 3. karbonda bir tane yandal var. 3. karbonda bir tane yandal var. 3'ten sonra 4'te, 3'ten sonra 4'te yandal var. Yakınlık aynı, çokluk aynı. Sırada ne var? Alfabetik sıra. Yakınlık ve çokluk aynıysa yandalın ismine bakacağız. Peki bu yandalların isimleri nelerdi? Hadi o zaman onları öğrenelim. Şimdi arkadaşlar organik bileşiklerdeki organik yandallara alkil adını veririz. Alkanla karıştırmayın. İleride bir de alkin göreceğiz. Son harfi N olan, onunla da karıştırmayın. Alkil. Bu yandallar yani alkiller tek başına bileşik değildir. Tek başına kararsızdır. Mutlaka bir şeye bağlanmak zorundadır. O yüzden bunlar bir bileşik grubu değil. Bunlar kararlı değil. Bunlar başka yerde karşımıza çıkmayacak. Bunlar hep yandal olacak. Tek başına bulunmazlar. Mutlaka başka yapıya bağlanmak zorundadır. Yandallar karbon sayısına göre isimlendirilir ve karbon sayısına göre alkan isminin sonundaki an eki silinip yerine il eki getirilir. Hocam alkan adı ne? Alkan adını da ezberleyeceksin. İşte ilk 10 alkanın adı. 1 karbonlu alkanın adı metan, 2 etan, 3 propan, 4 bütan, 5 pentan, 6 hegzan, heptan, oktan, nonan, dekan. Şimdi 5'ten sonrası Latince sayılar zaten. Penta, hexa, hepta, okta, nona, dekaydı. Pentan, hegzan, heptan, oktan, nonan, dekan adın gibi ezbere bileceksin. İlk dördü tamamen ezber. Metan, etan, propan, bütan. Bunlar alkan isimleri. Bunlar yan dal olduğunda, yani bir bileşiğin sağına soluna bağlandığında anı silip il getiriyorsun. Karbona dikkat et, hidrojen önemli değil. Bir karbonlu yan dalın adı metil. 2 karbonlu yan dalın adı etil. 3 karbonlu yan dalın adı propil. 3'ten fazlası da çok nadir karşımıza çıkacak. Çok nadir. Bütil çıkar. Pentil hemen hemen, hemen hemen, hemen hemen hiç çıkmaz. O zaman bakalım. Şimdi burada bir karbonlu bir yandalımız var. Kalemin rengini değiştirelim mi izin verirseniz? Bir karbonlu bir yandalımız var. Bu yandalın adı metil. Burada bir karbonlu yandalımız var. Bu yandalın adı metil. Bak bağlandığı yerden itibaren bu senin için bir kalıp. Bir yandal. İki karbonlu yandal var, adı etil. Şimdi yakınlık aynıydı. Çokluk aynıydı. İsme bakacağım. E daha önce geliyor. O zaman buna soldan başlayıp numaralandıracağım. Tamam değil mi? Numaralandırmayı nasıl yapacağımızı anladık. Bir sıkıntı yok. Numaralandırmada ne yapıyoruz? Önce yakın olan uçtan. Sonra yakınlıkla karar veremezsek çok olan, çoklukla da karar veremezsek alfabede önce gelen uçtan başlayıp yapıyoruz. Numaralandırmayı yaptık. Ana zinciri numaralandırdık. Yandalların kimler olduğunu belirledik. Bu arada az önce kamera düştü. O ses ondandı. Sesin yayına gittiğini unuttum da bir şey olmamış gibi davranıyorum. Numaralandırmayı yaptık.
Yandalların isimlerini belirledik. Hepsi tamam. Ön hazırlık tamam, daha okuyacağız bunları, ön hazırlık. Şimdi hemen burada da bakın yandallar var. Bu yandalın adı metil. Bu yandalın adı metil. Bir karbonlu bak. Bağlandığı yerden itibaren kalıp olarak alıyorsun metil. Ana zincire bağlandığı yerden itibaren kalıp olarak alıyorsun metil. Bunların hepsini yazdıktan sonra artık bileşiğin adını söyleyeceğiz. Bileşiğin adını söylerken önce hangi karbonda kaç tane hangi dal var bunu söylüyorum. İşte atıyorum ikinci karbonda, üçüncü karbonda ve dördüncü karbonda. Toplam 3 tane metil var bak. Hangi karbonda olduğunu sayıyla, kaç tane olduğunu Latince mono, di, tri şeklinde. Bunu bütün yandallar için söyleyeceksin. Bütün yandalların adını söyledin. Hepsini söyledikten sonra üzerine ana zincirin adını söyleyeceksin. Dikkat et. Ana zincir anla, yandal ille bitecek. Tabi Latince sayıları mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka bileceksin. Hadi o zaman adlandıralım mı? Adlandıralım mı? Bak. Ana zincirim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sağdan başlarsam ilk yandal 3'e, soldan başlarsam 3'e denk geliyor. Sağdaki 3'te 2 tane yandal var. Sağdan başlıyorum. 2 tane yandal var çünkü. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi yandalların ismini hatırlayalım. Bu yandalın adı neydi? Etil. Diğer yandalların adı neydi? Metil. Şimdi arkadaşlar burada bahsetmediğimiz bir kural daha var. Zaman zaman bu sorularda dikkat ediyor. Çok fazla bu soruya dayanan soru gelmedi ama var yine. IUPAC diyor ki yan dalları söylerken de alfabetik sıraya göre söyle. Yani bir etil bir metil yan dalımız var ya, önce etili söyleyeceğiz. Şimdi etil kaçıncı karbona bağlı? 5. karbona. Başka etil yok. Bir tane etil var değil mi? Mono etil. Monoyu kullanmıyoruz bir tane ise. 5'te etil bağlı. Tamam. Bunu söyledik. Başka? 3'te bak şu. Yine 3'te ve bir de 4'te. 3'te, 3'te ve 4'te. Toplam 3 tane metil bağlı. 3, 3, 4 trimetil. Bütün yan dalları söyledim. Şimdi ana zincirim 7. 7 karbonlu alkan heptandı. Heptan. 5 etil, 3, 3, 4 trimetil heptan bileşiğin adı. Önce yan dallar, sonra ana zincir. Yan dalların kaçıncı karbona bağlı olduğunu söylüyorsun. Eğer birden fazla yan dal varsa dimetil, trimetil, tetrametil gibi ön ek getiriyorsun. Sonra ana zincirdeki karbon sayısını söylüyorsun. Ana zincirdeki karbon sayısı anla bitiyor. Metan, etan, propan gibi. Soldan başlasak 3, sağdan başlasak 2.
Yandala yakınlık. Yakınlıkla karar verebiliyorsan çokluk veya isim önemli değil. Şimdi söyleyeceğim. Dördüncü karbonda dikkat et, etil var. Şurada kocaman bir etil var. 4 etil. Şimdi ikinci karbonda, üçüncü karbonda ve dördüncü karbonda 3 tane metil var. 2, 3, 4 trimetil. Bileşiğim toplam 6 karbonlu. 6 karbonlu bileşik hekzan. 4 etil, 4 etil, 2, 3, 4 trimetil, hekzan. Nasıl? Biraz bulmaca gibi değil mi? Çözdükçe zevk alıyor musunuz? Vallahi ben seviyorum ya. Çok tatlı. Hemen bakalım. Soldan başlarsak ilk yandal 3'te, sağdan başlarsak 3'te. 3'te bir tane, 3'te bir tane yandal var. Yakınlıkla çoklukla karar veremedik. Alfabetik sıra. Etil var, metil var. Soldan başlayacağız. Zaten bu numarasını yaptığımız bileşikler. Daha yeni bileşiğe geçmedik hiç. 3'te etil var. 4'te ve 5'te 2 tane metil var. Bileşiğin ana zinciri 7 karbonlu heptan. 3 etil, 4, 5 dimetil heptan bileşiğimizin adı. Nasıl? Oldu mu? Bitmedi. Devam ediyoruz. Bitmez. Ha, bu arada şu molekül formülü, kapalı formül. Bu bizim yazdığımız, genelde isimlendirmede kullandığımız yarı açık yapı formülü. Hidrojenleri de açarsak tam açık yapı formülü oluyor. Şu CH2'lerin hepsini ortak çarpan parantezine alırsak o zaman da sıkıştırılmış yapı formülü oluyor. Formüllerin adını unutmayalım. Hadi. En uzun zincir 4 değil mi? Daha uzunu yok. Yan dal sola daha yakın. O zaman ne diyeceğiz? 2 metil, ana zincirim 4 karbonlu metan, etan, propan, bütan. İyi mi? Yine ana zincirim 4 karbonlu. Soldan numaralandırdım. 2, 2 dimetil bütan. Oldu mu? 2, 2 dimetil. Şimdi yine ana zincirim 4 karbonlu dersen düşersin. Ben daha uzunlu buldum. 5 karbonlu. Nereden numaralandıracağız? Simetrik bileşik soldan da sağdan da numaralandırsan yan dal 3'e denk geliyor. 3'te ne var? 2 tane etil var. İkisi de 3'te olduğu için 3, 3 diyorum. Bak, her yan dal için kaçıncı karbona bağlı olduğunu söyleyeceğim. 3, 3 dimetil. Başka yan dalım yok. Ana zincirim 5 karbonlu. Pentan. 3, 3 dimetil pentan. Devam mı? Devam. Hadi bakalım. Oo, en uzun zincir. Hemen bak. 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 Var mı uzunu? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı isim çıkar. Simetrik bir bileşik.
Nereden numaralandırsan da aynı isim çıkıyor. 3'te bir etil bağlı, bak bu 2 karbonlu yandal. Bir de metil bağlı. Bileşiğimizin adı pentan. 3 etil, 3 metil, pentan. Devam. Oo, kolay. Zaten en uzun belli. Simetrik bir bileşik. 3 3 dimetil pentan. Bak 3 3. Ana zincirimde pentan. Gördün değil mi? Ben de gördüm. En uzun zincir 4 2'de bak etil bağlı, 3'te de etil bağlı. 2 3 dietil bütan dediysen yanıldın. Çünkü bak 5 oldu. O zaman soldan başlasak 2'de, sağdan başlasak 3'te, 2'de etil, 3'te metil var dediysen yine yanlış oldu. Daha uzunu var. İşte bu. Gördün mü? Dikkat edeceksin. En uzun karbon zinciri çok önemli bak. En uzun karbon zincirini yanlış bulduysan soruyu doğru çözemezsin. Geri kalan her şey gider. Ne oldu? Simetrik bir bileşik. Nereden numaralandırdığın fark etmiyor arkadaşım. 3'te ve 4'te 2 tane tek karbonlu yandal var. 3, 4 dimetil. Bileşiğim ne? Hegzan. Anlaştık mı? Aferin sana. En uzun karbon zinciri 3, 2'de ve 2'de etil bağlı dersen yanılırsın. Efekti buluncaya kadar anladın değil mi yanlış yaptığını? Tatlım, en uzun zincir şu. Biz karbonları numaralandırıyoruz. Karbonları bak. 1, 2 karbon burada. Üçüncüsü burada. 4, 5 karbon burada. Burası 3, burası 5 karbonlu. Sana kapalı verebilir. Önemli değil. Sen onun açık düşüneceksin. Yani sen bunu şöyle CH3, C2H5'i CH2, CH3 olarak düşüneceksin. Yine bunu CH2, CH3 olarak düşüneceksin. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Gördün mü? Ne oldu? 3, 3 dimetil pentan oldu. Anlaştık değil mi? Yukarıda vardı sanki 3, 3 dimetil pentan. Bak bu. Şuradaki C2H5'i ve buradaki C2H5'i kapalı olarak yazmış sadece. Senin kafanı karıştırmak için. Sen böyle şeyleri yutmuyorsun değil mi? Böyle şeyleri sakın ha. Sakın yutma. Hadi bitmedi. IUPAC adlandırması öyle kolay değil. Hadi o zaman en uzun zinciri bulsana. Ne? Düz zincir mi yok? Evet yok. İşte bu halkalı bir bileşik. Bak başı sonuna bağlı bir düz yer bulamıyorsun değil mi? Bu halkalı bileşik. Halkalı bileşikte arkadaşlar genelde hidrojenleri göstermeyiz.
Karbonları da birer noktayla gösteririz. Yani bu bileşiği böyle değil de şöyle gösteririz. Burada anlaman gereken şey her köşede bir karbon var. Eksik olan bağlarda hidrojenle tamamlamışız. Ana zincirin halka. Dolayısıyla hiçbir bak sağında solunda çıkıntı yok. Yandal yok. 4 karbonlu bileşik. Adı neydi halkanın? Bütan. İşte arkadaşlar halkalı bileşiklerde halkayla düz zincir ayrımını yapmak için başına siklo ekini getiriyoruz. Bu siklo bütan. Halkalı bütan yani. Anlaştık değil mi? 4 karbonlu hiçbir yandal içermiyor. Hem halka hem düz zincir ana zincir olmaz. Biraz sonra göreceğiz. Ya halkayı ya düz zinciri seçeceğiz arkadaşlar. Milli Eğitim uzun olanı seçiyor. IUPAC hep halkayı seçiyor. Biz de şu anda uzun olanı seçeceğiz. Halka düzse, halka uzunsa halka ana zincir. Düz zincir uzunsa düz ana zincir. Şimdi 5 karbon, hiçbir yandal yok. 5 karbonlu alkanın adı pentandı. Bu siklopentan. Bak aşağıda 5 karbonlu ama sağında solunda çıkıntılar, yandallar var. Şimdi senin ana zincirin halka, bak unutma. Şöyle yandan girip halkaya girip halkadan çıkıp devam edemezsin. Ya halkadır ana zincirin ya da bunlardan biridir. Halka 1, düz zincirin halka 5 karbonlu. Düz zincirler en uzunu 2 karbonlu olduğu için halkayı ana zincir kabul ediyoruz. Nereden numaralandıracağız? Yandala yakınlık. Burada bir uç yok. O zaman yandalın olduğu yere 1 diyeceğiz. Peki hangi yandalın olduğu yer? Tabii ki çok olan. Önce çokluk, sonra alfabetik sıra. Bak burada 2 tane yandal var. Buna 1 diyorum. Diğer yandala yakın olacak şekilde dönüyorum. Döndüm. 2'de ne var? Etil. Başka? 1'de ve 1'de 2 tane metil var. 2 etil, 1, 1 dimetil. Bileşiğin ne? 5 karbonlu ve halkalı. Siklopentan. Tamam değil mi? 2 etil, 2 karbonlu yandal etil, 1, 1 dimetil, siklopentan. Şimdi burada 1, buna da 1 diyebilirim. Burada da bir tane, burada da bir tane yandal var. Çokluk aynı, yakınlık aynı. Alfabetik sıra. O zaman etile 1 diyeceğim. Metile 2 diyeceğim. 1 etil, 2 metil, siklopentan. Şöyle 5 karbonlu. Tamam değil mi? 6 karbonlu yandal, 6 karbonlu halka, 4 karbonlu halka var. O zaman 6 karbonlu olan ana zincir, diğeri yandal. Yandal 4 karbonlu. Siklobütandı 4 karbon. Yandal olduğu için ille bitti. Siklobütil bu artık. Ana zincir olduğunda an, yandal olduğunda ille biter. Ana zincirin ne? Sikloheksan.
Siklohegzana siklobütil bağladık anlamında. Niye 1 demedik? Bir tane yandal var ya, o da 1'de olmak zorunda zaten. Bu düz zincir değil. Halka. Halkanın neresinde yandal varsa o 1'dir. Halkada bir tane yandal varsa numarasını söylemeyebilirsin. Söyleyebilirsin, sıkıntı yok. Ama düz zincirde söylemek zorundayız biliyorsunuz. Hadi biraz bakalım sorulara. IUPAC adı. O en uzun karbon zinciri çok bariz belli değil mi? Çok bariz. Soldan 2, sağdan da 2'ye geliyor. Sağda yandal daha çok. 3, 4, 5, 6, 2, 3, 5, trimetil, 6 karbon hegzan. 2, 3, 5, trimetil hegzan bileşiğimizin IUPAC adı. Devam. Bakalım ne var? Oo, bir tane daha IUPAC adımız var. Burada tatlı bir şey var. Yuttun mu? Yuttuysan söyle. Yuttun değil mi? Görmedin değil mi? En uzun zincire 6 deyip geçtin. Halbuki en uzun zincir hop 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Soldan başlasak ilk yandal 3'te, sağdan başlasak ilk yandal 3'te. 3'ten sonra 4'te, 3'ten sonra 4'te aynı geliyor. Simetrik bileşik. O zaman 7, 8. 3, 4, 5, 6 tetrametil oktan. 3, 4, 5, 6 tetrametil 8 oktan. Bunları ezberleyeceksin demiştim. Adın gibi bileceksin. Yoksa yapamazsın. Evet. Diyor ki bileşiği IUPAC'a göre isimlendirmek istiyoruz. Hangi karbonun numarası 1 olur? Şimdi önce ana zincire bakalım. Ana zincir şuradan başlıyor. Şuraya gidiyor. Şuraya. Buradan sola da sağa da dönebiliriz. Solla sağ aynı, unutma. En uzunu bu. Şimdi nereden numaralandıracağız bakıyorum. 1, 2, 3'te yan dal var. 1, 2, 3'te yan dal var. 3'te bir tane, 3'te bir tane yan dal var. 3'teki yan dalın adı metil, 3'teki yan dalın adı etil. O zaman buraya 1 diyeceğiz. Ama E ile D aynı olduğu için E'ye veya D'ye ikisine de 1 deyip gidersek aynı isim çıkar. 4, 5, 6, 7, 8 veya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bileşiğin adı da 3 etil 4, 6 dimetil oktan. 3 etil 4, 6 dimetil oktan. Hadi bakalım. Oo. Fark etmiyor. 1 burada, 2 burada hemen. Kimyasal formülü dur. İster sikloalkan CnH2n'e uyar. Bu bileşik 4, 5, 6 karbonlu C6H12'de yanlış olduğunu gör. İstersen aç. Hocam nasıl açacağım? Bak gayet basit. Nasıl açacaksın biliyor musun? Nasıl açacaksın biliyor musun? Her köşeye bir karbon koy. Koy bakayım tatlım. Koydun mu karbonları?
Şu karbon bak. Bir solda, bir sağda, bir altta bağ yapmış mı? 3. Karbon hep 4 bağ yapar. Burada bir tane hidrojen var. Şu karbon 3 bağ yapmış. Dikkat et. 4 bağ için bir hidrojeni var. Şu karbon 2 bağ yapmış. Burada 2 hidrojen. Şu karbon 2 bağ yapmış. Burada 2 hidrojen. O zaman 2, 4, 5, 6, 9, 12 hidrojen var. 6 tane de karbon var. Alkan. Alkanların bütün karbonları sp3. Numaralandırmıştık az önce. Bir daha numaralandırılan görün diye. 1, 2. Alta bir üstte de 2 diyebilirsin, fark etmez. 1, 2 dimetil siklobütan. Bütan demiş. Yanlış. Mutlaka siklobütan demesi lazım. Bütan düz zincirli. Bu bileşik halkalı. Bu bileşik bütan değil. Siklobütan. Unutmayın. O zaman sırada ne var? Sırada özel adlandırmalarımız var ama biliyorsunuz çok uzun video çekmiyoruz. Videoyu burada kesiyoruz. Özel adlandırmalar bir sonraki videonun konusu. Özel adlandırmalarının bir kısmını IUPAC adlandırmasına da alacağız. Özel adlandırmalardan sonra IUPAC adlandırmasına azıcık bir iki ekleme daha yapacağız. Unutmayın. Seviliyorsunuz. Az sonra 3. videoda görüşmek üzere.